Sevgili öğrenciler merhabalar. Dilek Hoca ile Kazandıran Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milli gün ve bayramlarımızdan, dini gün ve bayramlarımızdan bahsedeceğiz. Hayat Bilgisi dersi kapsamında yer alan bir konumuz. Bu her iki dini ve milli bayramlarımızı ve günlerimizi birer zihin haritasıyla sizlere tanıtacağım. Bakın bu önümdeki milli gün ve bayramlarımızı ifade ettiğimiz bir zihin haritası. E, Dilek Hocam zihin haritası nedir diye soracak olursanız eğer, zihin haritası sayfalarca bilgiyi tek bir sayfaya şekillerle sığdırdığımız, böylece hatırlaması kolaylaşan bir e, çalışma. İstediğimiz zaman zihin raflarımızdan o bilgiyi hatırlayıp geri getirebilme imkanımızın çok yüksek olduğu bir çalışma tekniği. İlerleyen günlerde kanalımda buna dair bir takım videoları, bilgilendirici video, videolara e, ulaşabilirsiniz. Zihin haritası nedir, nasıl kullanılır ve uygulamalı zihin haritası, beraber yapacağımız zihin haritalarına yer vereceğim. Dolayısıyla takipte kalmanızı ve muhakkak bu tekniği öğrenmenizi size öneririm. Şimdi milli gün ve bayramlarımızdan başlayalım. Bakın milli gün ve bayramlarımızı uzun uzun size düz yazı şeklinde anlatmaktansa bu şekilde zihin haritasıyla özetlemiş oldum. Bir tek zihin haritasında bakın bir, iki, üç, dört, beş tane milli bayramımızı özetleyeceğim şimdi. Arkadaşlar, milletimizin birlik ve beraberliği için son derece önemli olan, bizi bir arada tutan değerlerimizi ifade eden bir takım özel günlerimiz vardır, değil mi? İşte bu özel günlerimizden bazıları milli bayramlarımız ve milli günlerimizdir. Haydi şimdi hep beraber sırayla bu milli bayramlarımızı, bu milli günlerimizi bir tanıyalım. İsterseniz şuradan hemen şu ilk milli bayramımızdan başlayalım. Bakın ilk milli bayramımız neymiş? on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk tarafından gençlerimize, abi ve ablalarımıza hediye edilen bir bayram bu. Peki neden on dokuz Mayıs bizim için önemli bir gün? Çünkü on dokuz Mayıs'ta Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkıp milli mücadeleyi başlattı. Peki öğretmenim nedir milli mücadele? Milli mücadele derken ne demek istiyorsunuz? Gençler, o zaman ülkemiz düşman askerliği tarafından sarılmış durumdaydı. E, dolayısıyla bağımsızlığımızı kaybetmek üzereydik. Atatürk milli birlik ve beraberliğimizi, milli mücadele ruhunu yeniden canlandırmak, yeniden şahlandırmak için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a gitti. Dolayısıyla o gün bizim için bir dönüm noktasıdır. Çünkü milli mücadelenin başladığı gündür. O günü de Atatürk hiçbir zaman unutmamak adına biz gençlere, gençlerimize bir bayram olarak armağan etti. Bir kez daha ismini sayalım, söyleyelim. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız. Peki bir diğer bayramımız ne? Bir diğer bayramımız, ikinci bayramımız da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk'ün siz çocuklara armağan ettiği bayramlardan bir tanesi. Çok şanslısınız çünkü dünya üzerinde sadece Sizin çocuk bayramınız var. Sadece ülkemizde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan çocukların çocuk bayramı var. Peki bu bayramı biz, e, ülke çocukları olarak yalnız mı kutluyoruz? Hayır. Dünya ülkelerinden gelen, farklı ülkelerden gelen dünya çocuklarıyla beraber büyük bir coşkuyla ne yapıyoruz? yirmi üç Nisan'ı hep beraber kutluyoruz. Peki mesela neler yapıyoruz? yirmi üç bu bay-, bu bayramların hepsini aslında hazırlık amaçlı ama özellikle de sizlerin günü olan yirmi üç Nisan için neler yapıyoruz? Gösteriler düzenliyoruz, etkinlikler düzenliyoruz, şiir hazırlıklarımız oluyor, eğlenerek oynayacağımız oyun hazırlıklarımız oluyor ve o gün geldiğinde büyük bir coşkuyla belki de bir ay, belki de iki ay hazırlanarak, e, hazırlanarak, e, provasını yaptığımız gösterimizi sergiliyoruz değil mi? Kimlere? Bizi izlemeye gelen anne babalarımıza, yakın akrabalarımıza, diğer arkadaşlarımıza büyük bir coşkuyla gösterimizi sunuyoruz. Bir kez daha söyleyelim. yirmi üç Nisan ne için önemli bir gün? Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Dolayısıyla bugünü de unutmamak için Atatürk siz çocuklara hediye, e, çocuk bayramı olarak hediye etti. Bu milli günler ve bayramlar arkadaşlar ülkemizin tarihinde dönüm noktaları olan tarihler. Dolayısıyla bunları bayram adı altında kutlayarak ne yapıyoruz? Unutmamanın önüne, unutmanın önüne geçiyoruz. Yani bu günlerin önemini unutmamak adına, her yıl canlı tutmak adına bu günleri bayram olarak kutluyoruz. Peki bir diğer bayramımız ne? Hemen bakalım. Bir diğer bayramımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Ülkemizin ismine Cumhuriyet kavramı eklendi. Artık ülkemizin, devletimizin yeni adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı da Cumhuriyet'in ilan edildiği gün olduğu için bizim için önemli. Tam tarihi ne peki? Tam tarihi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı. Peki bizim için önemli olan bir diğer milli bayramımız, bakın hemen şurada, otuz Ağustos Zafer Bayramı. Peki otuz Ağustos Zafer Bayramı bizim için niçin önemli? Belki de en önemli bayramlarımızdan bir tanesi. Düşman askerleri artık tamamen ülkemizden attığımız, tamamen bağımsızlığımıza kavuştuğumuz gündür otuz Ağustos. Dolayısıyla da bugünü arkadaşlar bir bayram havasında büyük bir coşkuyla ne yapıyoruz? Kutluyoruz. Bir diğer bayramımız ise, bir diğer milli günümüz ise, bir diğer milli günümüz ise bakın şu tarafta en solda on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Peki ne oldu on beş Temmuz'da? Hatırlarsanız on beş Temmuz gecesi yurdumuzu ele geçirmek isteyen hainler tarafından ülkemizin bağımsızlığına karşı bir saldırı başlatıldı değil mi? Ama bizler ne yaptık? Millet olarak milletimiz bağımsızlığına sahip çıkarak ne yaptı? Bu hain darbeyi durdurmuş oldu. Böylece bizler de on beş Temmuz gününü ülkemizde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak artık ne yapıyoruz?
kutluyoruz. E, ayrıca on beş Temmuz şehitlerin anısına İstanbul'da da bir anıt mezar yapıldı. Bunu da hemen hatırlatalım. Milli bayramlarımız için, milli günlerimiz için bunları söylemek yeterli. Bunların milli birlik ve beraberliğimizi taçlandırdığı günler olduğunu bilmeniz bizim için önemli. Bakın bir zihin haritası üzerinde bir zihin haritası üzerinde beş tane bayram, beş tane milli günümüzü de özetlemiş olduk. Şimdi isterseniz dini gün ve bayramlarımızdan bahsedelim. Hemen şöyle dini gün ve bayramlarımızdan bahsedelim. Dini bayramlarımıza geçmeden önce sizlere ben öncesinde dini günlerimizin neler olduğunu hemen bir hatırlatayım. Arkadaşlar dini gün ve gecelerimizi de bakın şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı başlıkta toplayabiliriz. Neymiş bu dini günlerimiz? Gelin beraber bir bakalım. Berat Kandili, Kadir Gecesi, Aşure Günü, Mevlid Kandili, Miraç Kandili ve Regaib Kandili. Peki bizler bugünlerde ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugünlerde de dini duygularımızın, yardımlaşma duygularımızın en üst seviyeye çıktığı günler değil mi? Kendimiz için dualar ettiğimiz, yakın, e, akrabalarımız, arkadaşlarımız, ailemiz, vatanımızın birliği ve bütünlüğü için, şehitlerimiz için dua ettiğimiz mübarek günler. Bugünlerde ne yapıyoruz? Bugünlerde ibadetlerimize daha da özen göstermeye çalışıyoruz değil mi? İbadetlerimizi daha özenli, daha dikkatli yapmaya çalışıyoruz. Ve bugünlerde e, aşure, da, aşure günde özellikle aşure yapıp dağıtılır, lokmalar dağıtılır, simitler dağıtılır. Komşu olarak, akraba olarak birbirimizi arayıp sorduğumuz, sıla-i rahim yaptığımız önemli günlerdir. Peki bu günler neler? Bir kez daha sıralayalım. Berat Kandili, Kadir Gecesi, Aşure Günü, Mevlid Kandili, Miraç Kandili ve Regaib Kandili. Dini günlerimiz bunlar. Peki dini bayramlarımız neler? Hemen şu şekilde özetleyelim dini bayramlarımızı da. Dini bayramlarımızda arkadaşlar iki tane. Bakın ambleminden, e, resimlerden de tahmin edeceğiniz üzere Kurban Bayramı ve Şeker Bayramı ya da diğer adıyla Ramazan Bayramı olarak da bilinir. İki tane dini bayramımız var. Bunlar da bize Allah'ın birer armağanı, birer hediyesi değil mi? Peki önce Şeker Bayramımızdan başlayalım isterseniz. Şeker Bayramı ya da diğer adıyla Ramazan Bayramı olarak da bilinir. Ne yaparız? Ramazan Bayramı'ndan önce aslında bir ay boyunca ne yapılır? Oruç tutulur değil mi? Bir ay boyunca e, sabah namazıyla başlayan, akşam saatlerine kadar süren bir ibadettir oruç. Akşam iftar vaktinde, akşam ezanıyla beraber iftarımızı açtığımız ve ibadetimizi sonlandırdığımız bir e, ibadet türüdür oruç. Dolayısıyla bunu bir ay boyunca yaptıktan sonra bir ay boyunca düzenli bu ibadetimizi yerine getirdikten sonra bir ayın sonunda da e, bu ibadetimizin karşılığı olarak Allah tarafından bize ne hediye edildi? Ramazan bayramı hediye edildi. Peki Ramazan bayramı kaç gün sürüyor arkadaşlar? Bakın buraya bir, iki, üç tane şeker çizdim. üç gün sürüyor. Şeker bayramı olarak da geçiyor. Bu bayram öncesinde ne yapıyoruz? Bir takım hazırlıklar yapıyoruz değil mi? Hem Kurban Bayramı hem de Ramazan Bayramı öncesinde neler yapılır? Bir takım hazırlıklar yapılır, alışverişe gidilir, e, ev, evin farklı ihtiyaçları karşılanır, temizlik yapılır, pastalar, börekler yapılır. Bayram günü gelecek olan misafirler için hazırlıklar yapılır. Hatta e, bayram kıyafetleri alınır değil mi? O gün geldiğinde, bayram günü geldiğinde de ne yaparız? Sabahleyin babamızla beraber eğer erkek öğrenciysek, eğer erkek çocuksak bayram namazına gideriz değil mi? Bayram namazından sonra da önce camideki cemaatle bayramlaşılır. Ardından eve gelir, ev halkı hep beraber bayramlaşır. Büyüklerimizin ellerinden öperiz. Anne babamızın ellerinden öperek bayramlarını kutlarız. Dedelerimiz, ninelerimiz bizlerle beraber yaşıyorlarsa onların da bayramlarını kutlar, ellerinden öper, hayır dualarını alırız. Onlar da bize ya şeker verirler ya harçlık verirler. Güzel, tatlı telaşların olduğu günler bu günler değil mi? Böyle beraber e, aile duygularımızın en üst seviyeye çıktığı, birlik ve beraberliğimizin en üst seviyeye çıktığı günler bunlar da bizim için önemli olan günler. Diğer bayramımız neydi peki? Diğer bayramımız da Kurban Bayramı'ydı. Arkadaşlar Kurban Bayramı da bir, iki, üç, dört gün sürüyor. Peki Kurban Bayramı'nda ne yapıyoruz? Kurban Bayramı da yine yerine getirmemiz gereken ibadetlerimizden birisi. Ramazan Bayramı gibi ya da Şeker Bayramı gibi Kurban Bayramı'nda da bir takım hazırlıklar yapılır değil mi? Alışverişe çıkılır. Fakat Kurban Bayramı'nda en önemli alışveriş nedir? Alınan kurbandır değil mi? En önemli alışveriş alınan kurbandır. Peki Kurban Bayramı niçin çok önemli? Kurban Bayramı şu anlamda çok fazlasıyla önemli gençler. Ee, kurban ibadetiyle beraber kestiğimiz kurban etlerini üç kısma ayırıyoruz. Bir kısmını biz aile e, bireyleri tüketiyoruz. Bir kısmını yakın akrabalarımıza, gelen giden komşularımıza veriyoruz. Bir kısmını da maddi durumu iyi olmayan, e, evine belki de yılda bir defa et bile götüremeyecek, alamayacak duruma sahip olan, e, alma ihtimali düşük olan ailelere, komşularımıza yardım ederek ibadetimizi yerine getiriyoruz değil mi? Bir kısmını da kurban etimizin bir kısmını da onlar için ayırıyoruz. Böylece onların da bu ihtiyaçlarını bu bayram vesilesiyle ne yapmış oluyoruz? Gidermiş oluyoruz. Yine yardımlaşmanın, merhamet duygularının, sıla-i rahimin ön plana çıktığı bir bayramdır Kurban Bayramı. Dolayısıyla bugün de bizim için çok önemli. Yine Kurban Bayramı'nda da ne yaparız? Babamızla beraber sabah namazına gideriz. Yine namazdan sonra cami cemaatiyle bayramlaşır. Yine eve geldiğimizde Ramazan bayramındaki gibi evdeki anne babamızla tekrar bayramlaşırız. Büyüklerimize, ninelerimiz, dedelerimiz varsa onlarla bayramlaşırız.
Güzel de bir bayram kahvaltısıyla ne yapar? Gün bizim için başlar. İşte milli gün ve bayramlarımız, dini gün ve gecelerimiz bu anlamda bizler için önemli. Birlik ve beraberliğin en üst seviyeye çıktığı, yardımlaşma ve merhamet duygularının en üst seviyeye çıktığı günler bugünler. Hadi gelin bakalım sorularda bunlar karşınıza nasıl çıkacak? Bir de bunlarla ilgili örnek sorulara bakalım. Sonra konumuzu bitirelim. Bakın ne diyor? Kaç tane dini bayramımız vardır? Kaç tane dini bayramımız vardı? iki, beş, altı. Kaç taneydi? iki taneydi değil mi? Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı. O halde doğru cevabımız Adana. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi dini bayram değildir? Sorularımızı okurken soru köklerine dikkat edelim lütfen. Dini bayram değildir diyor. Dini bayram kaç taneydi? iki taneydi. Neydi bunlar? Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'ydı. Bakalım Ramazan Bayramı, evet, B seçeneği dini bayram. Kurban Bayramı, evet, dini bayram. Fakat yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bir dini bayram mıydı? Hayır. Neydi bu? Milli bayramdı. O halde doğru cevabımız Ceyhan olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki bayramların hangisinde okulda tören yapılmaz? Ne dedik çocuklar? Milli gün ve bayramlarımızı kutladığımız günlerde, milli gün ve bayramlarımızın düzenlendiği günlerde okullarımızda, yaşadığımız yerin meydanlarında bir takım törenler düzenleniyordu, etkinlikler, gösteriler yapılıyordu. Dolayısıyla hangisinde okulda tören yapılmaz? Bir bakalım. yirmi üç Nisan evet milli bir bayramdı ve okulda tören yapılırdı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı milli bir bayram ve okulda bir tören yapılır. Fakat Kurban Bayramı dini bir bayramdı ve okulda tören yapılmazdı. Doğru cevabımız Ceyhan. Ve son olarak sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramdır? İki tane dini bayramımız vardı. Bakalım. Zafer Bayramı, hayır, otuz Ağustos Zafer Bayramı milli bir bayramdı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet kavramının, e, Cumhuriyet'in ilan edilmesi ve bu kavramın ülkemizin, e, adına yerleştiği bir gündü. Dolayısıyla A ve C şıkları milli bayram, fakat B şıkkı Ramazan Bayramı bizim dini bayramımızdı. Arkadaşlar, hayat bilgisi kapsamında bilmeniz gereken dini bayramlar, dini günler, milli bayramlar ve milli günler bu kadardı. Sorularda da karşımıza nasıl çıkacağını hep beraber baktık. Bunları not alarak çalışırsanız eğer konunuz daha kalıcı hale gelecektir. Örnek sorularla da pekiştirdiğinizde artık bu konuyu da ne yapabilirsiniz? Zihin raflarınıza gönül rahatlığıyla paketleyebilirsiniz. Bu bilgilere ihtiyacınız olduğunda çağırdığınızda da rahatlıkla hatırlayacaksınız ve rahatlıkla geri geleceklerdir. Gençler, konu anlatım videolarından diğer arkadaşlarımızın da faydalanabilmesi için videolarımızı paylaşırsanız sevinirim.
Kanalımıza abone olup zil butonuna bastığınızda da yüklenen, kanala yüklenen bütün konu anlatımlarından anında haberdar olacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.